Bağımsız Yeşil'den herkese selamlar. Bugün Heyelan bölgesine kurulan Harmandalı Çöplüğü'nden bahsetmek istiyorum. İzmir'in ekoloji gündemini uzun süredir meşgul eden bir problem. Artık kronik bir sorun haline gelmiş durumda. Ee, Bağımsız Yeşil Podcast serisinin beşinci bölümü olacak bu arada. Şimdiden dinleyecek olan herkese teşekkür ederim. Harmandalı Çöplüğü, e, tam adıyla Harmandalı Katı Atık Depolama Alanı doksan iki senesinde aslında inşa ediliyor ve e, o dönem için o günden on on beş sene sonrasına kadar İzmir'in çöp depolama ihtiyacını karşılayacak e, kapasitede tasarlanıyor. E, bugün Harmandalı yalnızca İzmir'in evsel katı atığını depolama görevini üstle, üstleniyor. Halbuki tesisin kapasitesi bunun için yeterli değil. E, çünkü İzmir'de, daha doğrusu bütün Türkiye'de çok fazla katı atık üretiliyor aslında. Ve bunlar sadece evde hiç dışarıya çıkmadan ürettiğimiz atıklar. Harmandalı'nın tabii e, problemlerinden birisi bu. Halihazırdaki doksan hektarlık alan bütün İzmir'in bütün ilçelerinden gelen evsel atığını depolayacak kadar, onları öğütecek kadar, onları enerjiye çevirecek kadar e, kapasiteye sahip değil. Tabii Harmandalı'nın esas problemi ise, yani orayı bir felaket e, bölgesi haline getiren şey ise heyelan bölgesinin üzerine kurulması. Harmandalı bir heyelan bölgesi ve e, bin yıllardır böyle aslında. Yani oradaki heyelan riskinin sebebi açılan tesis değil. Orası zaten toprak kayması yaşanabilecek bir bölge ve e, yaşandı da e, yakın zamanda işte otuz Ekim iki bin yirmi senesinde yaşanan deprem ve e, iki bin yirmi bir senesindeki ya da e, şu an şu mevsimlerde yaşanan yağışlar da bölgedeki heyelan riskini tetikleyen unsurlardan. E, ve gözle görünür hale gelen toprak kaymaları da felaketin habercisi aslında. Ve bununla birlikte bütün bilimsel raporlar, üniversitelerin çalışmaları bu bölgenin acil olarak afete maruz bölge ilan edilmesi gerektiğinden bahsediyor. Fakat tabi AFAD İl Müdürlüğü gerekli koşulları sağlamadığı için de e, buranın afete maruz bölge ilan edilemeyeceği yönünde bir karar almıştı. Bu şekilde bir tartışma var tabi. E, Harmandalı'nın çöplüğünün çökmesi halinde e, inanılmaz bir felaket yaşanacak. Tıpkı Bartın'da olduğu gibi, Ümraniye'de olduğu gibi, Soma'da olduğu gibi bir Aslında iş e, kaza demek doğru olmayacaktır. Cinayet yaşanacak ve bunu uzun yıllardır e, meslek odaları, işte oranın yaşayan halkı bunu sürekli dile getiriyor. Şimdi orada e, Cumhuriyet Mahallesi muhtarı iki bin on senesinde bunu İzmir e, Barosu'na taşımış bu durumu. E, ismi Dursun Ali Kazar. Cumhuriyet Mahallesi sakinlerinin tehlike altında yaşadığını ve olası bir patlama ya da çökme durumunda mahallenin bundan etkili, etkileneceğini dile getiriyor. Ve atık depolama merkezi kaynaklı sebeplerden bugüne kadar on dört konut da tahliye edilmiş. Tabii e, orada yaşayan halk bunu çok kolay bir şekilde dile getirebiliyor. Çünkü konut sahibi oldukları için e, ve o bölgede yaşamak istemediklerini, heyelan riskiyle yaşamak istemediklerini söyleyebiliyorlar. Bir de işçiler var. Yani her gün oraya gitmek zorunda olan, para kazanmaya çalışan e, çöplük emekçileri var. Bunlar için tabii dile getirmek o kadar kolay olmayabilir. Yani bir işçinin işinden şikayet etmesi çok kolay bir durum değildir. Bunu bu şekilde buradan okumak gerekir. Ve e, Harmandalı'nın, Harmandalı çöplüğünün aslında bütün Harmandalı bölgesi için kronik bir sorun haline geldiğini, işçiler için de orada yaşayan yurttaşlar için de kronik bir sorun olduğunu e, bu şekilde değerlendirmek gerekir. E, iki bin on dokuz senesinde e, bu çöplüğün kapasitesi artırılıyor ve iki katına çıkarılıyor. Ve e, biyogaz tesisi açılıyor. Tunç Soyer'in, Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımıyla vesaire ve e, bu şekilde oradaki sorunların bir şekilde giderileceği düşünülmüştü ilk etapta. Fakat aradan geçen işte üç sene boyunca e, bu Harmandalı problemi katmerlenerek artmaya devam etti. Bunun da başat sebeplerinden birisi İzmir nüfusunun üç yıl içinde bile çok artmış olması ve insanların evlerde ürettikleri çöpün artış göstermesi. Yani demem o ki evet, İzmir'de e, Harmandalı çöplüğüyle ilgili bir yönetim sorunu var. Bu asla göz ardı edilemez. Fakat çöpü üretenin hiç mi suçu yok? Burada e, aslında bu, bu bölümde tam olarak da bundan bahsetmek istiyorum.
Oraya geçmeden önce ama e, teknik çalıştaydan da bahsedeyim. Çünkü e, bu sorunlar arttıktan sonra tabii e, Çiğli Kent Meclisi'nin de öncüsü olduğu bir teknik çalıştay gerçekleşi-, gerçekleştirildi. Yaklaşık bir ay önce falan. Çöplüğün bulunduğu Çiğli'de Kent Meclisi toplandı ve sonuç bildirgesini de e, geçen hafta kamuoyuyla paylaştılar. Ben de oradaydım. Basın açıklaması bulunduğunda oradaydım. Tabii o sonuç bildirgesi bayağı uzun. E, çöplüğün tarihinden falan bahsediliyor ama ben kısaca özetleyeyim. Genel olarak altında Mimarlar Odası'nın, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin, Çiğli Belediyesi'nin ve Çiğli Kent Meclisi'nin de imzacısı olduğu ortak basın açıklamasının özeti şu şekilde. Bir, Harmandalı tesisindeki heyelan riski Harmandalı'yla sınırlı değil, bütün bölgeyi tehdit ediyor. İki ve en önemlisi Harmandalı çöplüğü acilen kapatılmalı. Yani bunu İzmir Büyükşehir Belediyesi söyleyebiliyor artık, aradan geçen e, o kadar yıl sonra bunu söyleyebiliyor. Ve aktif heyelan bölgesinde yer alan bütün yapılar e, artık burada yapılaşma olmamalı. E, ve Harmandalı çöplüğü başka bir e, alana, heyelan bölgesi olmayan başka bir alana ya da alanlara doğru e, taşınmalı. Yani sonuç olarak bunu söyleyebiliyorlar. E, görünen o ki Harmandalı çöplüğü yakın zamanda kapatılacak. E, bu tabii olumlu bir gelişme gibi görülse de e, yapılan yeni alanda çevresel etki değerlendirilmesi yapılmazsa, sağlık etki değerlendirilmesi yapılmazsa, bugün Harmandalı için konuştuğumuz her şeyi on on beş sene sonra başka bir çöplük alanı için konuşacağız. Heyelan olmaz da sel olur. E, deponun yetersizliği olur. Bunların hesaba katılması gerekiyor. Ve burada bana kalırsa esas sorun çöplüğün sorunu ya da yönetim sorunu değil de insanların bu kadar çöp üretmesi sorunu. Türkiye yurt dışından çöp ithal eden bir ülke. Bugün Harmandalı'ya bu çöpler gelmiyor olabilir. Yalnızca evsel atık depoluyor olabilir. Fakat genel olarak bu e, çöplük sorunu çözülmediği sürece e, başka bir birçok felakete sebep olacak. İşte metan gazı sıkışması sonucu patlamalar gerçekleşebilir. Çöplüklerde yakma alanları bulunuyor bazı çöplüklerde ve özellikle plastik yakıldığı zaman Çevreye müthiş zararlar veriyor. Yalnızca insan sağlığı değil, hayvan sağlığını, su suyun e, sağlığını etkileyecek birçok e, felakete sebep olabiliyor ve mikroplastik yayılmasına sebep oluyor çöplükler. Yani buradaki plastiklerin e, aşınarak ya da yakılarak e, parçalanması sonucunda mikroplastikler hava kirliliğine sebep oluyor. Bunun gibi birçok e, sorun var aslında çöplüklerle ilgili ve bunu engellemenin yolu işte kent içinde daha uygun alanlar bulup çöplük alanlarını yaygınlaştırmak değil, insanların ev içinde çöp üretmemesine, üretmemesini sağlayacak eylem planları gerçekleştirmek. Yani Harmandalı çöplüğü bir yönetim sorunu değil sadece ya da Türkiye'deki çöplükler bir yönetim sorunu değil. İzmirlilerin, Türkiye'lilerin atık sorunu. Yani Harmandalı katı atık depolama alanına kilit vurduğumuz zaman e, kesinlikle İzmir'deki atık depolama sorunu çözülmeyecek. En azından ben öyle olacağına inanmıyorum. Yani e, şu bilgiyi öğrendim ben. Tam veriyi doğrulayamadım fakat günde yaklaşık en az bir, bir kilogram Türkiye'de bir vatandaş olarak bireysel atık üretiyoruz. Hiç evden dışarı çıkmadan. Yalnızca mutfağımızda ya da ev içinde ürettiğimiz atık bu. E, bazı kaynaklar bir nokta beş, bir nokta altı gibi söyleyebiliyor. Yani ortalama bir aileden, dört kişilik bir ailenin evinden dört ila altı kilogram çöp çıkıyor. Bu sorunları halının altına süpürmemek için e, Harmandalı gibi başka çöp depolama alanları sorununu ileriki zamanlarda tartışmamak için nasıl kompost yapılabilir kent içinde ama bireysel değil, e, bütün kentlilerin dahil olabileceği nasıl kompost sistemleri kurulabilir, nasıl geri dönüşüm farkındalığı yaratılabilir, insanların nasıl bu kadar atık üretmesinin önüne geçilebilir? Bana kalırsa bunların da tartışılması gerekiyor. Benim e, Harmandalı çöplüğüyle ilgili ve İzmir'in e, ve Türkiye'nin genel olarak e, atık biriktirme sorunuyla ilgili anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadardı. Dinleyen herkesin sabrına teşekkür ediyorum. Haftaya cumartesi görüşmek üzere, yeni bölümlerde görüşmek üzere. E, hoşça kalın.